Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bu kaydı ikinci kez alıyorum. Nedeni ise tam videoyu devam ederken ortalarında elektrik zınk diye bir gitti. Ee, belediye sağ olsun elektriği hep böyle keser. Ee, biz öyle bir belediye değiliz, en azından elektriği kesmiyoruz. Neyse, videomuza devam edelim. Ee, fabrikalar gördüğünüz gibi böyle kapanıp kapanıp duruyor. Şöyle göstereyim. Bir ara bir videoda ilkinde miydi neydi? Sanayiye çok talep vardı. Şimdi çok az talep var. Şimdi yerleşime çok talep varken e, bir de ticari alan için orta talep var. E, sanayileri artık arttırmamız lazım. Şu kapalı olan sanayileri de yıkmamız lazım aynı zamanda. Şunları bir şöyle teker teker yıkalım. Ee, şöyle sağlam olanları yıkmalım yanlışlıkla. Tamam, bunları yıktık. İşçi sıkıntısı var. Ee, buralara yol filan vesaire çekmemiz lazım. Şöyle yeni binalar yapmamız için. Şöyle e, nasıl yapsak yolu? Şuraya kadar bir yol çekelim. Kusura bakmayın, sizi de yıktık ama yani yapmamız gereken şey bu şimdi. Şurayı da şöyle hafif şunu şuradan çeksem mi ya? Tamam, bunu böyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Tamamdır. Elektrik sıkıntısı yoktur inşallah. Ee, evet, elektrik sıkıntısı yok. Şuraya mahalle mahalle yapmamız lazım artık. Şuradan mı yol çeksek? Buradan mı? bir, iki, üç şu şekil alalım. Şunu şuradan. Tamam. Şuradan bir yol daha. Buraya sanayi e, teşvik olması için, yani işçilerin gelmesi için yapacağım. Şuraya da yol yaptım ki daha rahat gidip gitsinler. Şöyle bir tane daha yapalım. Dur, yanlış yerden başlattık. Ama yapamıyoruz burayı. Oh, çok yanlış oldu, anasını satayım. Şuna bak ya. Bu ne oğlum? Burayı yıkacağım ben ya. Ben burayı uğraşamam. Çok sinir bozucu oldu. Neyse. Heh, tamam. Burayı böyle yaptık. Burada eğim var herhalde. Bayağı bir eğim var. Aynen öyle. Ben tam burayı şey yapmak istedim de. Tamam, yıktık. Neyse. Şuraya bir yerleşim alanlarını kuralım şimdi. Şöyle şuraya, şuraya, şuraya. Şurayı şöyle kurduk mu? Şu bölgeleri kurmayacağım. Çok saçma sapan küçük küçük evler yapıyorlar. Tamam. E, buraya su ihtiyacı da olacak. Onu da biliyorum. Şöyle bir suyu da çekmemiz lazım. Bu şekilde şuraya suyu da çektik. Tamam. Şuradan da çekelim. Şöyle. Bu şekil kalsın. Bir hızlandıralım şurayı arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olacak. Buraya ilk yerleşimlerimiz geldi. Elektrik sıkıntısı var mı? Elektrik sıkıntısı yok şu anlık. Ee, işçi inşallah bu fabrika artmalı çünkü şimdi. Fabrika üretimini arttırmamız lazım. Yoksa e, küçük yerler şey olmayacak. Yani küçük ticari alanlar olmayacak adam akıllı. Çöp yerlerimiz de burada şu şekil. E, bir önceki video dediğim gibi çekiyorduk ya. üç tane dört tane bile koymam gerekmişti. Kayıp yüzden bulundu siyah ve deri. Burası da herhalde Twitter gibi bir şey böyle bu şekil. Ee, burada da şeylerimiz var işte, kömür santralleri var. Bunları kaldıracağım ben ileride galiba ya. Olmayacak çünkü çok kirletiyor bölgeyi gördüğünüz gibi. Buralara da bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Beşiktaş mı? Taraftarlar hak edilen zaferi kutlamak için sokakta. Dur lan dur. Hak edilen zaferi kutlamak için sokaklara döküldü Dembaba. Ulan kaç yılındayız Dembaba diyorsun. Ee, evet bir tane park yapmamız lazım. Çünkü insanlar gerçekten bayağı şey. Şuraya da bir yol yapalım. Şöyle şuradan alalım. Tam bir ortalama yapmamız lazım da olmayacak galiba adam akıllı. Neyse. Şuraya bir şöyle bir park koysak güzel olur. Aynen. Tamam. Bunlar sevindi. İleride burayı da koyarım. Şimdilik burada olsun. Şöyle bir bakalım. Aslında şöyle koyabiliriz bir bölgeye. Nasıl koysak? Aslında şuraya evler yapılmadan bir tane koyalım. Değil mi? Evler yapılmadan bir tane şuraya da koyalım. Güzel. Buraya da koyabiliriz. Yok ya, burada kalsın. Ee, su sorunu olan var mı? Yok. Herhalde şimdilik su sorunu olan. Ben bu mahalleyi yaparken video kaydını almıştım. Evet, almışım. Şimdi hangisini oyun kaydetti şey yaptı tam onu da şey yapmadım. Umarım sıkıntı çıkarmaz oyun. Evet, bir de şey yapacaktık. Ee, buradaki yolları tam aynen bu yolları arkadaşlar. Şurası çünkü hala toprak yol. Bu yolları tam yenilerken internet, internet diyorum, elektrik gitti. O yangın falan var. Şuralara aynen e, itfaiye falan da koymamız lazım. Onları unuttuk. İtfaiye. Bir de polis koyalım şu şekil. Ben de polis koyduk mu tamam. Bir de şehir içine itfaiye bakalım ne kadar gerekli. Buradaki itfaiye buraya gidiyor zaten. Buradaki de yani sıkıntı yok şimdi itfaiye bakımından. Lan bu ambulansmış pardon.
Ya bir dakika.
Düşük bir I Q grubu var burada.
Beni annem küçükken baktırmıştı. yüz kırk üç. yüz kırk üç çıktı bende.
yüz kırk üç.
İtfaiye bakımından sıkıntımız var. Ee, şurayı yıksak mı? Şurayı şey yapalım. Burayı bir itfaiye baksın. Çünkü sıkıntı çıkarabilir dediğim gibi arkadaşlar. Polis bakalım ne durumda. Güvenlik şu şekil. Ee, oğlum burayı şey yapmayalım. Adam daha yeni evini yükselt. Tam şuraya da bir tane polis merkezi kurduk mu güvenliği de arttırmış oluruz. Ee, bu ne? Burada ha, ses gürültüsü herhalde. Vatandaş hastalandı. Oğlum bu da ses gürültüsünden herhalde şikayetçi. Bu hangisi? Sesten mi hastalandı lan? Oğlum o zaman yıkalım sizi. Yani sesten rahatsızlanıyorsanız. Oğlum burayı zaten biz ne ev yaptık ki ya. Burayı bir yıkalım. Ee, bir daha şey yapmalarını da engelleyelim. Yıkalım. E, bu tek kaldı oğlum. Şunu da yıkalım. Ha gitti. Tamam. Şimdi burası böyle kalsın. Zaten buraları yıkacaktım arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Hazır burayı da bir yıkalım mı ya? Şöyle bir durduralım. Çünkü burayı da bir otoban yapmayı düşünüyorum. Böyle kalmasın burası. Şöyle şurayı yıktım. Şurayı yıktım. Yıktım, yıktım. Şurayı da şöyle bir büyük bir yol yapalım. Oğlum şunları taşımak mı gerekiyor şimdi? Oho. Çok sıkıntı çıkarıyorlar saçma sapan ya. Dur la abi. Taşımak için de ayrı bir para istiyor ya. Çok fazla istiyor bir de. Oo, bir de sizi mi taşıyacağım ya abi. Neyse şöyle bir yol çekelim.
Taşınmıyor ki bu. Ne yaptık biz bunu? Boşaltmayı durdur. Şimdi boşaltmayacağız, dur. Taşımamız lazım bunları. Ama taşınmıyor. Çok saçma. E ne yapacağım ben şimdi? Abi taşısana şunu ya. Baksana. Binayı taşı diyorum, taşımıyor. Çok saçma geldi. E nasıl büyüteceğiz biz bu yolu adam akıllı? Şuradan yol mu versem, ne yapsam? Bu şekil. Bari düz yapalım da. Para mı bitti, ne oldu oğlum? Aa, paramız yok lan. Bu bina daha çok para lazım. Açalım da para gelsin. Şimdi buralar sıkıntı çıkaracak işte. Çöp sıkıntısı olacak büyük ihtimalle şimdi. Neyse para geldi hazır. Şurayı bir... Of. Oğlum küçük yol da yapamıyoruz. Çok sinir bozucu. Şunu taşıyabiliyor muyum ya? Hala taşıyamıyorum. Neyse. Şu şöyle bir gitsin. En kötü yıkacağım. Bu ne ki? Mezarlık. Yıkamıyorum da. Çok sinir bozucu. Şuralara bir bakalım. Ha, evet. Ee, yeni araziler de alacağız. Şu araziyi almayı düşünüyorum şimdi. Ama bir para kazanmamız lazım. Taşıyabiliyor muyum? Taşıyamıyorum. Çok sinirim bozuldu şimdi ya. Bunu da taşıyamıyorum. Niye böyle? Abi alt tarafı taşıyacağım ya. Evet yol yok çünkü taşıyamıyorum bunları. Neyse şuraya bir yol bağladım. Artık nasıl yapacağız? Tam bağlayamadık ki bir yere. Şimdi ben buraya toprak yol mu çekeceğim bir daha? Of. Neyse burası toprak kalacak herhalde artık. Taşınmıyor ki bina. Çok sinir bozucu. Evet şimdi ne kadar paramız var? yirmi üç bin var. Ee, konut alanı ne durumda? Konut alanımız bu şekil. Şuraları da mahalle yapmayı düşünüyorum ya şu şekil. Şuraları şöyle yapsak daha iyi olacak. Ne yaptık lan biz, ne yolu yaptık? Ananı satayım, toprak yaptık. Kır kır. Bunu dikkat etmeliyim ya. Saçma sapan toprak yol yapıyorum. Hop. Tamam. Şurayı da şöyle. Bakalım düz olması lazım. Tamam. Ee, bakalım. Şimdi şuradan da bir tane çeksem, burayı boş bırakalım ya. Bazı yerleri çok şey yapmayalım. Şuralara binaları koyalım. Şuraya da şuraya da şuraya da su lazım olacak şimdi. Su da getirmemiz lazım. Şöyle. Tamam. Su sıkıntısını da çözdük. Şimdi yeni yer alalım. Şöyle şuradan girelim. Şu bölgeyi satın alalım. Evet. Burayı aldık. Kayıp cüzdan bulalım. Ne oğlum? Kayıp cüzdanı şimdi ne yapalım? Evet. Burayı ee, sanayi bölgesi yapmayı düşünüyorum şimdi de. Ha, imar filan filan diyorlar. Sanayi evet gördüğünüz gibi şimdi büyüyor. E, kanalizasyon sorunu çıktı. Onu da şimdi bir halledelim. Şuraya şundan bir tane koyalım. Bir tane daha koyalım ki sıkıntı çıkarmasın sonradan. E, şunu şöyle alalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle alalım. Tamam. Bu güzel oldu.
Şimdi kanalizasyon sorunu da çözdük. Başka bir sorun var mı? Yok herhalde. Burada niye mavi yapıyor? He, tamam. Şimdi şuradan şöyle bir yol çekeceğiz. Ama büyük yol çekemiyoruz şimdilik. Şimdi şöyle yaptım. Buradan büyük bir yol aldım. Oğlum gene alamıyorum büyük yol. Biraz daha küçük bir yer daha yapalım şöyle. Tamam. Bunu buraya bağlamayı düşünüyorum. Şöyle bir tane daha bağlayalım. Oğlum yamuk oldu. Şunu kıralım. Yamuk oluyor. Tamam. Buradan hem giriş çıkışları istedikleri gibi yapsınlar. Şuradan bir tane daha mı bağlasak olur mu? Şöyle gitsin işte. Belki trafiği azaltır diye düşünüyorum da yok ya, böyle kalsın. Şimdi şuradan bir tane daha çekelim diye düşünüyorum. Şöyle gitsin. Şu bölgeden. Şuraya da şöyle yapalım. Tamam. Buradan da bir bağlantımız olsun. Para mı bitti lan, ne oldu? Yok, para da bitmedi. Burayı düz yapalım ki güzel gözüksün. Tamam. Buradan da aynı şekilde giriş çıkış yaparlar. Ee, buraları şimdi gişe falan koymayı düşünmüyorum. Oğlum köprü suyun altında kalmış gibi gözüktü az önce. Baksanıza köprü gidiyor. Neyse, buraya ileride gişe de koyacağım. Çünkü yani giriş çıkışlardan ücret almamız gerekecek artık. Buralara da binalar kuralım. Burada da yerleşim alanları olsun. Şimdi bir durduralım da birden gelip şey yapmasınlar. Su filan ihtiyacı oluyor sonra birden. Tamam. Şimdi su getirelim. Lan bir de tekrar elektrik gitse var ya, videoyu tekrar çekmek zorunda kalırım. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunu videonun başına söylemeliydim de. Neyse. Ee, su tamam. Suyu da artık getirdik. Şimdi yerleşim şeyini açalım. Hemen yerleşsinler buralara. İlk yerleşen kim olacak bakalım. Oğlum şuradan rahatsız olacaklar büyük ihtimalle ya. Rahatsız olursa kaldırırım oradan. Yapacak bir şey yok. Mahalle de kuralım şöyle ya. Bir dakika. Şuradan itibaren çok büyük yol olmasın da. Aslında bunu ko- koyabilir miyiz ya? Bilmiyorum. Ya küçük yol koyalım. Şöyle mahallemiz de olsun bir tane. Oğlum sen niye geldin ya? Lan oğlum herkes diye tam benim yapacağım yerden şey yapıyor. Yapacak bir şey yok kardeş. Evet sen hadi sana acıdım. Tamam. Tamam. Şunu da şöyle çekelim. Çok mu uzun oldu lan bu? Oo, işte kasaba olduk. Tamam, güzel. İşte kasaba olduk. Şunu da şuradan dümdüz yapalım. Güzel. Ee, buraları da su çekelim aynı zamanda. Bu biraz değişik oldu. Ha, geldi su, tamam. Şuralar şurayla. Şöyle şöyle. Tamam. Herhangi bir sorun var mı? Oğlum niye su sorunu? Dur dur. Su sorunu var. Ha, burayı su mu çekmemişiz?
Tamam. Herhalde daha sorunu yoktur. Başlat. Bu ne? Yeni yerler almamızı mı söylüyor hala? Baksana alabileceğin bir arazi parçası. Şimdilik arazi almayı düşünmüyorum. Şimdi böyle kalsın. Ee, şöyle geri dönelim. Tamam. Şu an şehrimiz bayağı iyi gelişiyor, ilerliyor. Burada mahalle sayısında sonra şimdi bakalım ne kadar para. Oo, paramız gitgide artıyor. Güzel. Bu ne? Building diye bir şey. Bu ne lan? Böyle yer mi olur? Ee, şuraya mı koysam? Hazır burası gelişiyor ya. Evet, tam şuraya bir tane koyalım. Bakalım ne kadar sevinecekler. Güzel. Buraya bir tane koydum. Bu ne? İlkokul, lise. Liseyi de şöyle bakalım buraya koysak nasıl olur? Liseyi de buraya koydum arkadaşlar. Şurada da lise olsun. Üniversite açıldı mı bizde? Bu ne? Lise Z X. Bu ne lan? Lise Z X T X T. Bu ne oğlum? Böyle bu alt yazıyı yapan ilkokula mı gidiyor oğlum? Bu ne? Bu da üniversite. Üniversite sekiz bin nüfusta açılacak herhalde. Nüfusu arttırmamız lazım şu an. Birkaç daha konut alanı yapmamız lazım. Şöyle şuraya doğru. Oğlum bu yamuk oldu galiba. Yapacak bir şey yok. Şimdilik yamuk kalsın. Şöyle. Tamam. Buraları da konut dikeceğiz. Ama ilk önce şuraya tekrardan su çekmemiz lazım. Tamam. Şu yolları da tekrardan birleştirelim. Lan niye birleşmiyor bu yollar adam akıllı? Bunu birleştirdim. Bunu da birleştirdim. Bunu da birleştirdim. Tamam. Yolları birleştirdim. İyi yağmur yağıyor ya. Baksanıza. Baraj falan yapılıyor muydu bu oyunda? Tam bilmiyorum ama yüksek ihtimalle yapılabiliyordur. Şöyle konut alanları tekrar dikelim. Hızlandıralım bir şunu. Ee, şimdi bir sıkıntımız var mı? Şöyle bakıyorum. Şöyle de konut alanlarını dikelim. Su ihtiyacı olacak mı burada? Yok. Su ihtiyacı olmayacak. Ee, başka oğlum buralar niye taşın şey olmuş? Bunları yık. Hop. Okulun da suya ihtiyacı var. Tamam. Başka suya ihtiyacı olan yok herhalde. Elektrik sıkıntısı çıkıyor. Evet. Şundan bir tane şuraya koyalım. Daha gerekir mi ki? He, tamam. Elektrik sorunu da gitti. Yeşil enerji sayesinde şehrimiz şimdiden çok daha. Evet. Şimdi bir vergi şeyine de şöyle bakalım. Nereden bakılıyor? Şuradan herhalde. Bütçemiz e, yüzde yüz mü? Bu kalsın. Bunu fazla ellemeyelim. Baksana elektrik gitti. Tamam. Şunu şöyle çeksek. Su altı ve su kanalizasyon hizmetleri yüksek bütçe verildiğinde daha verimli çalışır. Aynen, bunlar böyle kalsın. Bu çöp şeyi.
Hastane, eğitim, park. Bu ne? Eşsiz binalar, binalar çok daha para, borçlar falan yok herhalde borcumuz. Evet, yok. Ama bayağı bir giderimiz varmış, onu gördüm. O gördüğünüz gibi sanayi şeyimiz de artıyor bu arada. Sanayi ve ofis için orta talep var diyor şu anda. Ee, bu düşük yoğunluklu konut alanını yüzde on beş vergi alalım. Bunlardan da yüzde yirmi bir vergi alalım. Bunlardan da yüzde on yedi vergi alalım. Valla niye böyle bir vergi şeyi yaptım bilmiyorum ama böyle olsun. Evet, böyle olsun. Ben böyle istedim kardeşim. Hayır. Yine mi kesintisiz elektrik yok yani? Oğlum elektrik şey yaptık ya. Yine mi elektrik ihtiyacı var? Neyse şuraya bir tane daha koyuyorum. Yeşil enerji hareketi seçim, yeşil enerji. Oo, şikayetler geliyor. Oğlum azıcık şey olun ya. Durun. Vergiler çok yüksek. Evet. Ben de biliyorum. Oho. Oğlum. La biz burada yüzde üç yüz vergi falan alıyoruz. Kaç vergi veriyor? Oğlum su. He. Durun durun. Bir şeyler yapmam lazım. Bu ne? Yeni açılan hastane. Evet. Oo, büyük hastane. Şimdi bunu nereye kursak? Buraya kursam yol üstü güzel olur mesela. Burayı da kurabilirim. Ee, şöyle şöyle. Şurayı kursam her yeri kapsıyor mu lan neredeyse? Bir nevi her yeri kapsıyor, evet. Şuraya. Şuraya kurdum diyelim. Yani bir nevi evet her yeri kapsıyor gibi. Tamam, bence şuraya bir kuralım. Tam şuraya. Şuraya kuramıyorum ya. Burada ne var ki aga? Ya park varmış. Park kurmuş. Bayağı bir vergi şeyi çıktı. Ha. İyi para geliyor ama ha. Baksana. Şeyimiz düşüyor mu? Evet, düşmeye başladık. Vergileri düzeltmemiz lazım. Hop hop. Vergiler çok uzun süre yüksek kaldı. Ee, bunlarınkini yüzde on yapalım. Sizinkini de yüzde on beş yapalım. Sizin daha hadi yüzde on altı yapalım hadi. Tamam. Bu ne? Yeni açılan itfaiye merkezi de çıktı. Ee, bunu da sonra şimdilik kalsın bunlar. Bunları hallederiz arkadaşlar. Şunu açalım da. Ha, ha şöyle ya, düzelttik oğlum vergileri. Evet, geri nüfus geri dönüyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bayağı iş yeri kapanmış ama yalnız ya. Şimdi şehri şu tarafa doğru büyütelim bayağı. Şöyle. Şuraya getirelim. Şuradan şöyle. Şuraları da alalım. Tamam. Su filan her şeyi çekmemiz lazım. Tamam. Binaları tekrar buralara yapalım. Artık şehri harbiden büyütmemiz lazım. Tamam. Buraları da şöyle büyütelim. Bakalım başka neyimiz kaldı. Belki şu tarafı, şu tarafı fabrika bölgesi yapmak istiyorum dediğim gibi. Şuraya bir yol mu çeksek, ne yapsak? Açmayız ama burayı. Şu şekil şuraya bir otoban gibi mi çekeyim yoksa böyle mi kalsın? Yani şöyle kalsın. Şuraya böyle bir yol yapalım. Burayı fabrika bölgesi yapmayı düşünüyorum. Şimdi şurayı da şöyle çektik mi? Tamam. Şuradan bir yol bağlayayım. Güzel oldu bu şekil. Şuradan da şöyle bir yol bağlamayı düşünüyorum ya. Ama işte şey engel oluyor biraz. Bakalım şöyle çekebileceğim. Oğlum bu yol ne kadar eğimliymiş lan. Şuna bak. Ha, adamlar yata yata gidiyor ya. Yok lan, o kadar da yata yata gitmiyorlar. Oğlum buralar baya kapanmış. Dur. Oo yerleşim yerleşim. Oğlum çok nana yiyoruz ha biraz. Şunları düzeltmemiz lazım.
Bayağı fabrika kapanmış. Bak oğlum hepsi kapatmış lan. Bu ne? Şunları şöyle bir yıkalım. Hazır bunlar yıkılmışken işte şuraya bir fabrika bölgesi yapalım ya. Aynen öyle. Değil mi? Hazır zaten onlar gitmiş kardeşim. Şuraya bir şöyle şunları yap. Şöyle de şöyle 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 de şöyle. Ama dediğim gibi burayı tek şey yapmayacağız. Buraları da mahalle bölgesi gibi. Şöyle tamam. Şöyle şöyle. Baya bir yamuk mu oldu burası? Ne oğlum şura niye böyle yamuk oldu? Neyse. Burası böyle olsun. Şimdi şuraları da koyalım. Su da çekmemiz lazım değil mi bir de buraya? Nereden çekebiliriz? Şuradan şöyle alalım. Tamam. Şimdi başlatalım. Şuraya da bir yeni yerler kurulsun. Oğlum çok düşüyor. Durun durun. Vergileri ayarlayacağız değil mi? Sizi yüzde on iki yapalım. Siz de yüzde on yapalım. Siz de yüzde dokuz yani. Hadi siz de birazcık düşürelim hadi. Oğlum ne kadar çok yer kapatmışlar ya. Lan yanlışlıkla çalışan yerleri yıktım. Şimdi burayı temizledim çünkü bayağı bir şey yapmışlardı artık. Ee, şuraya yeni fabrika bölgelerini kuracağız zaten artık. Kurmaya başlarlar bakalım. Kurmuyorlar lan, hadi kursanıza, vergi falan düşürdüm. Evet, buraya yeni bir yer kuruluyor. Buralara kursunlar. Ee, burayı ne yapacağım bilmiyorum ama burayı yerleşim alanı yaparım büyük ihtimalle tekrardan. Ama yeşillenmesi lazım mı? Bilemiyorum yani. Lan yeni yer mi? Oğlum
Yavru sütü. Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim.
Sinan, Sinan.
ben size kurmayacaksınız dedim. Şurayı düzeltmemiz lazım. Yoksa kuracaklar. Tamam. Burayı şimdi artık kurmazlar. Elektrik sorunu var şuranın. Onu da şöyle bağladım. La yol mu kırıldı? Yok kırılmadı, tamam. Ee, şuradaki yolu da değiştireceğiz zaten. Buraları yıkacağız çünkü böyle olmayacak. Onları da bir dahaki bölümde yaparız arkadaşlar. Ee, bunların da elektrik sorunu çıktı değil mi? Ulan elektrik yok. La o elektrik ulan. Tamam, elektrik de geldi. Elektrik de geldi. Hadi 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 hadi. Evet. E, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.